Uzaklaştı. Rusty tüm diğer işlerini mümkün olduğunca hızlı yaptı. Şişman kontrolör ve ailesini almak için tam vaktinde çay odalarında olması gerekiyordu. Ama çay odasına ulaştığında şişman kontrolör orada değildi. Rusty çok şaşırdı.
Şimdi burada olmaları gerekiyordu.
Rusty endişelenmeye başladı. Ve onları aramaya karar verdi.
Uzakta olmadıklarına eminim,
diye düşündü. Rusty taş ocağında bir grup kampçı ile karşılaştı. Çadırlarını kuruyorlardı. Onlara şişman kontrolör ve ailesini görüp görmediklerini sordu. "Hayır, görmedik," dedi kampçılar. Sonra Rusty kömür madeninde birkaç balıkçıyla karşılaştı.
Şişman kontrolörü gördünüz mü?
Diye sordu. "Hayır," dedi balıkçılar. Kale harabesinde Rusty bir grup kayakçı gördü. Onlar da şişman kontrolör ve ailesini görmemişlerdi. Rusty puflamaya devam etti. Ve sonra durdu.
Bu çok garip,
dedi.
Neden kayakçılar kale harabesinde, balıkçılar kömür madeninde ve kampçılar taş ocağındaydı? Olamaz,
diye korna çaldı Rusty.
İşaret direklerinin hepsi yanlış yeri gösteriyor olmalı. Çalışanları acele ettirdim. Bunların hepsi benim hatam.
Rusty şişman kontrolör ve ailesinin başladığı yere geri dönmesi gerektiğini biliyordu. Yanlış işaretleri takip ettikleri için kaybolmuşlardı. Böylece Rusty yola koyuldu. Kısa süre sonra şişman kontrolörü bıraktığı yere gelmişti. İşaret direğine baktı. İşaret direği gölü göstermiyordu. Tepeleri gösteriyordu.
Bu çiftlik tepesi yolu,
diye düşündü Rusty. Rusty gidebildiği kadar hızla çiftliğe giden yan yola geçti. Çiftlik tepesine ulaştığında şişman kontrolör